Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda Breadth First Search'ı anlatmaya çalışacağız. Breadth First Search derin öncelikli aramanın tersi mantığıyla çalışmakla birlikte tam olarak Türkçe'ye sığ öncelikli diye çeviremeyeceğimiz bir arama. Yayılımlı öncelikli diyebiliriz. Yani bir anlamda sığ da diyebilirsiniz tabii, şeyi vardır. Hani anlamsal olarak benzerliği vardır muhtemelen ama şöyle yazalım. BFS Breadth First Search algoritmasını anlatmaya çalışacağız. Şimdi algoritma şöyle çalışıyor. Gene ikili ağaçlar üzerinden, binary tree üzerinden anlatmak istersek şayet şöyle bir ağacın üzerinde arama yapacağız. Diyelim ki aramak istediğimiz düğüm de şu. Şöyle bir x koyalım. Başlangıç root'tan oluyor. Her zaman olduğu gibi root'tan başlıyoruz. Ve root'tan başlayıp ondan sonra teker teker dolaşacağız. Şimdi dolaşırken algoritmamız şöyle çalışıyor. Önce tabii ilk başta kendi başladığı düğüme bakıyor. İlk baktığı düğüm node. Ondan sonra solundaki düğümle, genelde kitaplarda böyle geçmekle birlikte sağdan da gidebilir. Bunu da engelleyen bir durum yok. Yani algoritmamız, şu anki kullandığımız algoritmamız node. Önce node'a bakacak, sonra left, sonra right. Bunu neye göre çıkartıyoruz? Tekrar edecek olursak genelde binary tree'lerde node, düğüm şöyle gösterilir. Parent yani ata olan düğüm. Solundaki çocuk ve sağındaki çocuk şeklinde gösterilir. Dolayısıyla önce düğüme bak. Ondan sonra solunda ne varsa ona bak, sonra sağındakine bak. Bu rekursif bir yapıya sahip düğüm şeyde, ikili ağaçlarda veri yapılarını videolarımızı izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Solundaki önce başlangıç düğümüne bak. Solunun komple bir ağaç olarak kabul ediyor. Sağını da komple bir ağaç olarak kabul ediyor. Dolayısıyla önce soldaki ağacı bitir, sonra sağdaki ağaca başla. Solundaki ağacı tek başına yeni bir ağaçmış gibi yeniden ele aldığında önce düğüme bakıyor, sonra soluna bakıyor, sonra sağına bakıyor. Sonra bitirdi bu ağacı artık, geri dönüyor hop buraya. Buradaki düğüme bakacak, sonra aradığı düğümü bulacak. Yani traverse ederken node left right veya node right left de olabilir. Çünkü sonuçta node'dan başlayıp sağındakine önce bakacak. Sonra sağındakinin sağındakine bakacak. Bunu bitirdikten sonra sola bakıp bulacak. Bu da olabilir. Dolayısıyla ikisi de, yani şu node left right da node right left de breadth first search algoritmasını traverse eden yapıdır ikili arama ağacında. Daha fazla düğümünüz varsa hiçbir şey değişmiyor. Yani mantık aynı. Mesela üçlü bir arama ağacında düşünecek olursanız şöyle olsun. Mesela şunun da şöyle olsun. Burada da böyle olsun. Yapacağımız şey gene node left right ile devam edecekseniz işte node'a bakacak. Solundakine bakacak. Tabii burada 3 tane olduğu için bir de mid var. Diyelim ki mid'e bakacak. Ondan sonra buna bakacak. Yani şunu söylemek istiyoruz bakın. Şöyle seviye olarak düşünecek olursanız şuradaki ilk başta şu seviyeyi bitirmek istiyor. Bu seviye bittikten sonra bir üst seviyeye geçiyor. Onu bitirdikten sonra bir üst seviye. Yani başlangıç noktanız olan uzaklığına göre derinlikte devam ediyor. Ne kadar baştan başlarsanız, ne kadar başlangıç noktasına yakın noktadan başlarsanız, yakınsanız o kadar önce size ulaşılıyor. Ne kadar uzaktaysanız o kadar sonra size ulaşılıyor. Şöyle yapalım. Bir tane, pardon, şuradan trackpad'e geçeceğim. Biraz acemiyim.
Şuradan resmi alalım bir tane. Evet. Bunları montajda atabilirim belki. Unutmazsam şayet. Evet, şöyle bir şeyimiz var. Haritamız var. Hatırlarsanız böyle bir harita üzerinden gidiyorduk. Şimdi bu harita üzerinde giderken yapabileceğimiz şeyler var. Nedir derseniz yapacağımız ilk şey dolaşacağımız ağaçları breadth first search'e göre dolaşmak. Breadth first search burada çok basit bir yapıya sahip. Şimdi Arad'dan başladın ya. Diyelim ki Arad'dan başladık. Hop, yapamadık. Evet. Zannediyorum becereceğim. Evet, galiba becerdim. Şimdi Arad'dan başladık. Arad'dan başladıktan sonra gidebileceğimiz düğümler var. Yani Zerind var, işte Sibiu var veya Timisoara var. Hangisine gideceğiz? Fark etmez. Gerçekten fark etmez. İstediğiniz birisiyle başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tasarım şeyiniz. Hangisiyle başlarsanız başlayın gene hala breadth first search yapıyorsunuzdur. Diyelim ki Zerind'de gittik. Baktık Zerind bizim aradığımız Bükreş mi? Hatırlayın bu örneğimizi. Bükreş'e gitmek istiyorduk Arad'dan. Dolayısıyla Bükreş'i arıyoruz. Hayır, Bükreş'e eşit değil. Sibiu Bükreş'e eşit mi? Hayır değil. Timisoara eşit mi? Hayır değil. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gittiğimiz bu düğümlerden gidebileceğimiz düğümlere bakıyoruz. Zerind'den Oradea'ya gidebilirim. Sibiu'dan Fagaras'a ve Râmnicu'ya gidebilirim. Timisoara'dan da Lugoj'a gidebilirim şimdi, tamam. Şimdi hangisine gideceğim? Gene fark etmez. İstediğiniz birisiyle başlayabilirsiniz. Diyelim ki bununla başladık. Eşit değil. Bununla başladık. Eşit değil. Bununla devam ettik. Bununla devam ettik. Hiçbirisi eşit değil. Şimdi ne yapacağız? Bu gidebileceğimiz düğümlerden gidebileceklerimize bakacağız. Oradea'dan Sibiu'ya gidebilirim. Şimdi burada şayet birazcık zeki bir algoritma, optimizasyon yaptıysanız, yani burada iyileştirme yaptıysanız buraya gitmemesi lazım. Çünkü Sibiu zaten dolaşılmış şeylerin arasında. Burada dinamik programlama kullandıysanız dolaşılmış olan düğümleri bir yerde tutuyorsunuz. Ekstra bir hafıza harcıyorsunuz demektir. Ama hızdan kazanıyorsunuzdur. Burayı dolaşmayacak demektir. Ama diyelim ki tutmadınız, o zaman Sibiu'ya gidecek. Tuttuysanız Sibiu'ya gitmeyecek. Diyelim ki gitti, Sibiu'ya baktı, aradığı yer değil. Sonra sırasıyla gidiyor. Fagaras'tan gidebileceği yerler ve Bükreş'i buldu. Diyelim ki sağdan gidiyordu. Buraya bakacaktı, eşit değil. Buraya bakacaktı, eşit değil. Buraya bakacaktı, eşit değil. Sonrasında gene Bükreş'i bulacaktı. Yani şöyle halka halka düşünebilirsiniz olayı. İlk başta Arad halkası. Sonra bunu genişletip şöyle birazcık daha geniş bir halkamız oluyor. Sonra biraz daha genişletip bir geniş daha halkamız oluyor. Böyle dalga dalga, hani suya bir şey attığınızda, taş attığınızda nasıl halkalar oluşuyorsa böyle suda genişleyen, onun gibi breadth first search'te başlangıç noktasından dalgalar şeklinde açılarak yakınındaki şeyleri arıyor.
Depth first search'ün tersi. Depth first search'te gidebileceği kadar gidiyor. Önce bulamadıysa sonra geri dönüp baka baka tekrar geri geliyor. Başka bir alternatife gidiyor. Sürekli backtrack ediyor. Şimdi bu algoritmaya baktığımızda, bu algoritma yapısına baktığımızda karmaşıklığına bakacak olursak, karmaşıklığı nedir derseniz şöyle bir yapısı var karmaşıklığının. Öncelikle şu breadth first search'ün şuradaki ikili arama ağacı üzerinden bakalım. Şimdi bir defa şurada worst case'de diyelim ki şurada olacaktı, değil mi? Soldan başladıysanız şayet işte bu düğüme bakacaksınız. Sonra solundakine, sonra onun solundakine, onun sağındakine şeklinde gideceksiniz. Dolayısıyla burada olacaktı. Şimdi bizim şu anda burada kaç tane düğümümüz var? Bir, yani şurada bir tane, şurada iki tane, şurada dört tane böyle giden bir yapımız var. Bir sonraki 8 olacaktı, 16 olacaktı. Böyle gidiyor. Bunun formülünü istesek sizden derinlik diyeceksiniz şuraya, değil mi? Derinlik. Buradaki şeyde 2 ise 2 üzeri derinlik kadar düğümümüz var. Aslında artı 1 eksi 1 formülleri var ama Big O'ya baktığınız zaman 2 üzeri derinlik. Burada branching faktörümüz 2 olduğu için 2 üzeri derinlik. Branching faktörümüze B deseydik O üzeri B pardon O B üzeri M olacaktı. Maksimum derinlik veya aranan derinlik, bulunan derinlik D değil, D, M değil. Sonuçta branching faktörü üzeri bir değer buradaki değer bulduğunuz yer. Bulduğunuz yer bu arada derinlik değil. Daha mesela şöyle olsaydı, şu ağacın daha fazla derinliği olsaydı şuralarda böyle derinliği olsaydı ama burada olsaydı aranan değer şunlara bakmadan daha şu seviyeye inmeden şurada bulacaktı. Ama biz tabii worst case'i düşündüğümüz için hani aranan düğümün de en kötü yerde olmasını düşünüyoruz ya, o yüzden maksimum derinlikteki en uçtaki yerde soldan başlayacaksak, sağdan başlayacaksak da en kötü ihtimalle burada olacağı ihtimalini düşünerek Big O'yu hesaplıyoruz. Worst case analizi çünkü en kötü durum analizi. Dolayısıyla branching faktörün şey pardon breadth first search'ün şeyi ne denir? Worst case'i O B üzeri M veya D şeklinde bulunabilir. Time complexity'si, zaman karmaşası. Evet, bir sonraki videoda devam edeceğiz. Arama algoritmalarını anlatarak devam etmeye çalışacağım. Başarılar dilerim.